Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, değerli katılımcılar. Bu Üçkemer Köprüsü'yle ilgili Sayın Başkan size ben bir soru önergesi vermiştim. Yanılmıyorsam herhalde 3 meclis öncesiydi. Bununla ilgili bir çalışma yapabildiniz mi? Eğer çalışma yaptıysanız bilgi almak istiyorum.
Üç Kemer Köprüsü. Notlarımızı alalım. Bir dahaki meclise bilgi verelim. Teşekkür ederim.
Günlerde elin bir kaza sonucu hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediyesi Ferdi Zeyrek'in yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyoruz. Geride kalanlara da sabırlar diyoruz. Burada anmadan geçmeyelim istedik. Onun dışında evet, başkanım Temmuz ayı meclisindeyiz.
Allah rahmet eylesin.
15 Temmuz Demokrasi ve Milli Günü'nü de anımsamak istedik. 15 Temmuz 2016 gecesi hain bir darbe girişimiyle demokrasimiz hedef alındı. Ancak milletimiz büyük bir kararlılıkla iradesine sahip çıktı. Sokaklara döküldü ve bu saldırıyı bertaraf etti. Bu anlamlı günde vatan uğruna hayatını feda eden tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor. Gazilerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Evet.
Devam edeceğim.
Evet.
Birkaç konu daha var. Başkanım, esnaflardan gelen bazı dilekler var. Bunları burada iletmek istiyoruz.
Tabii ki.
Sizden bunların cevabını burada alabilirsek alalım. Halk ekmekler hakkında bu büfelerin kapatılması ile ilgili birkaç gündür gündemden düşmüyor. Kaç tane büfemiz kapatıldı? Bunların sebebi neydi? Ekmek satışı oluyordu. Birkaç tanesinin ekmek yerine başka şeyler olduğu söyleniyor. Ticari faaliyeti olmadığı veya ticari bir kazanımı olmadığından dolayı olduğu söyleniyor. Bu konuda bir görüşünüz varsa sebebi nedir? Çünkü bazen sadece ticari faaliyetler değil, para kazanmak değil. Çünkü bu proje yanlış bilmiyorsam Mehmet Gönenç döneminde başlamış bir projeydi.
Evet. Evet.
Çalışanların birçoğu engelliye yakın insanlardı. Yani bu konu hakkında neler söylersiniz? Bunu gündem almak istiyorum. Üç tane soru önergesi verdik ama bunlar hakkında şimdi isterseniz bir şey söylemeye gerek yok. Bir dahaki toplantıda da değerlendirebilirsiniz.
Evet.
Ben hani bunu hem yazılı hem sözlü görüşülmesini istedim, talep ettim.
Evet. Evet.
Bunlar var. Bir de esnaflara olan borçlardan çok esnaflarımız muzdarip. Bu konuda birçok esnafımız ödemelerini alamadığını dile getiriyorlar. Artık bazı gayrimenkullerimizin satışları gerçekleşti. Artık yavaş yavaş SGK'ya olan, vergi dairesi olan borçlarımızın azaltıldığını düşünüyoruz. Soru önergelerimizden birinde bu da vardı. Yani bu esnafların rahatlatılması konusunda neler söylersiniz? Bunun bilgisini bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Buyurun Sabahattin Bey.
Evet, Sayın Başkan, kıymetli meclis üyelerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkanım, bizim de <clears throat> Serkan Başkanımız dile getirdi bu otoparklar konusunda. Tabii biz yazılı olarak bunu bize ileteceksiniz ama 6 aydan bu tarafadır. Bergama'da bir otopark kargaşalığı var. Hem bir para ihtiyacımız var diyorsunuz. Aynı zamanda da otoparklarla ilgili hala da hayata geçirilmedi. Yani burada diyeceksiniz ki ya biz vatandaşlardan, tabii ki vatandaşlardan para alınmasın ama bir düzene oturtturulsun. Şu anda Bergama'da büyük bir sıkıntı yaşanmaktadır bu otopark konusunda. Özellikle esnaflarımızın önüne sabahtan getirip araç koyup akşama kadar aracını almayan ve vatandaşlarımız, esnaflarımız bu konuda şikayetçi. İkinci bir konu, başkanım, bizim bu köylerden aşırı derecede şikayetler var. Muhtarlarımız zaman zaman size de geliyor. Sizlerden randevu alamama konusunda rahatsızlıkları var. Hizmetler yeterli kadar gitmiyor. Bir yılı geçti. Aşağı yukarı 15-16 aya yakın oldu. Bütçe yok, para yok. Siz bu göreve gelirken paranın olmadığını yahut da şimdi para yoksa hizmet yapılmayacak mı? Burada bunu bütçeyi kendiniz oluşturmanız lazım. Hizmetler yeterli değil. Bir de Sayın Başkan, köylerden, ben bu köyden az oy aldım, buraya hizmet gitmesin. O şekilde biz bir çifte standart görüyoruz.
Karalama kampanyası diyorsunuz.
Hayır, kesinlikle karalama kampanyası değil.
Evet, evet. Evet.
Bunları yaşıyoruz.
Tamam.
Çöpler yaz oldu, yeteri kadar çöpler toplanmıyor.
Evet.
Burada bir karalama kampanyası değil, bunu yaşıyoruz. Yani kusura bakmayın, yaşıyoruz bunu.
Teşekkür ederim. Evet.
Çöpler konusunda yeteri kadar yaz geldi. Çöpler vatandaşlardan da sizlere de bu şikayetler geliyor, bizlere de geliyor. Gerek köylerimizden, gerek merkezdeki mahallelerden çöplerin sık sık toplanmasını. Bir de demin hocam söyledi ki bu yanan ormanlarla ilgili. Bunu hocam da takdir eder ki 2 yıl önce Kınık'ta gerek bölgelerimizde yanan ormanların yerine ertesi sene hemen yeniden orman fidanları dikilerek bunu bu şekilde yapılıyor. Herhangi bir kimselere bir peşkeş çekilmiyor bunu. Bunu bu şekilde ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet. Başka söz hakkı isteyen?
Peki ben söz alayım o zaman başkanım.
Tabii.
Yani çok meclisimizin konusu değil ama çok büyük bir insan kitlesini etkilediği için ve sinirlendirdiği için öncelikle sanatın herhangi bir dalıyla bile olsa Peygamber Efendimiz'e hakaret edilmesini ve insanları bu şekilde provoke edilmesini kınamakla başlamak istiyorum.
Diğer yandan bu ay mecliste çok gündeme getireceğim bir şey yok. Ama havayı yumuşatmak adına şimdi tabii aylardır sizi eleştiriyoruz başkanım. Hani belediye başkanlığınız konusunda tırnak içinde beğenmediğimiz performanslarınızı. Ama sahne performansınızı vallahi beğendim yani. Şöyle biz de bir ye alırız başkanım Allah için.
Teşekkür ederim. Sana da yakıştı.
Aa, ben eski müzisyenim, bana zaten yakışır.
Güzel, güzel söyledin. Evet.
Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet Ali Bey buyurun. Evet Özcan Bey buyurun.
Sayın Başkanım, yarın 2 Temmuz, 2 Temmuz 1993'te Sivas Madımak'ta yakılarak katledilen 35 aydınımızı saygıyla, sevgiyle ve minnetle anıyorum. Ve katillerinin adil bir şekilde cezalandırılmasını, adaletin yerini bulmasını talep ediyorum. Ve ülkemizde bu tür acılar çok fazla. Bundan sonraki süreçlerde demokrasinin, kardeşliğin, hukuk ve adaletin egemen olduğu, kardeşçe bir arada yaşanan bir Türkiye özlemimi sizlerle paylaşıyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet buyurun Ali Bey.
Sayın Başkanım, öncelikle bir konuyla ilgili bilgilendirme yapıp sonra kısa bir konuşma yapmak istiyorum tüm meclisimize. Öncelikle halk ekmek büfelerinin değişimiyle alakalı olan ilgili konuda orada çalışan tabii arkadaşlarımız iş hayatları feshedilmedi, yani işten çıkarılmadılar. Yine belediyemiz bünyesinde çalışıyor. Ekmek fiyatlarının hızlı artışı, ekmek daha ucuza ekmek sağlayabilmek için belediyemizin lojistiği kendi tarafından sağlamasından kaynaklanan bir gelir getirememe durumu da vardı. Bu büfeleri daha aktif, daha verimli bir şekilde nasıl kullanabiliriz diye çalışmalar yürütüyoruz. Yani Bergama Belediyesi halk ekmek fikrinden tamamen vazgeçmiş olup oraları kapatıp başka bir kullanıma tahsis etmesi gibi bir durum söz konusu değil. Şu anda bir proje geliştirme aşamasındayız. Hem halkımıza daha uygun fiyatlı ekmek, ekmeğin yanında da başka ürünlerde sağlayabilecek miyiz diye bir çalışma yürütüyoruz. O konuyla ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Bir de bugün yaşanan hepimizin medyadan öğrendiğimiz konuyla ilgili. <clears throat> Bugün burada yalnızca bir yerel gündemi değil, ülke gündemini de ilgilendiren fakat içinde yaşadığımız şehirde gerçekleşmesi sebebiyle hepimizi ilgilendiren bir konuyu da dikkatlerinize sunmak istiyorum. 19 Mart 2025 tarihinde İzmir İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu hakkında başlatılan soruşturmayla birlikte başlayan süreç bugün yeni bir aşamaya daha gelmiştir. Bu sabah İzmir'in geçmiş dönem Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Sayın Şenol Arslanoğlu'nun da dahil olduğu 157 kişi yürütülen bir soruşturma kapsamında gözaltına alınmıştır.
Kuşkusuz ki hukuk işletilmeli, herkes adalet önünde eşit olmalıdır. Ancak burada dikkat çekmek istediğimiz hassas bir nokta var. Hukuk bağımsız ve tarafsız olduğunda adalet sağlanır. Hukuk hiçbir zaman siyasetin bir aracı haline gelmemelidir. Eğer bu olursa güven sarsılır, toplumda adalete olan inanç zedelenir. Gözaltı işlemlerinin sabahın erken saatlerinde adeta bir şafak baskını görüntüsüyle yapılması yasal olabilir ama yöntemi itibariyle kamu vicdanında soru işaretleri yaratmaktadır. Bu tür uygulamalar kişilerin masumiyet karinesini zedelerken toplumda da hukuka olan güveni ciddi şekilde örseleyebilir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yargılamaktan, yargılanmaktan asla korkmayız. Çünkü hesap verilebilirlik demokrasiye olan inancımızın temelidir. Ancak şunu da samimiyetle ifade etmek isteriz. Hukukun araçsallaştırılması sadece muhalefeti değil, demokrasimizin kendisini de zayıflatır. Bizler Bergama'da görev yapan temsilciler olarak adaletin tarafsızca işlemesini, siyasetin de hukukun arkasına saklanmak yerine halkla yüzleşmesini her zaman savunuyoruz. Son olarak buradan tüm siyasi partilere, kurumlara ve topluma çağrım şudur. Hukuk devleti ilkesine hep beraber sahip çıkmalıyız. Hukuku siyaset için bir araç değil, toplum için bir güvence olarak görmeliyiz. Adaletin, demokrasinin ve sağduyunun kazandığı bir Türkiye hepimizin ortak hedefi olmalıdır. Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Başka söz almak isteyen yoksa ben başlayayım. Değerli meclis üyelerimiz, değerli müdürlerimiz, Bergamalı hemşerilerimiz, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak içinde bulunduğumuz zaman Muharrem ayı oruçlarını tutanlara Allah kabul etsin diyorum. Ve hiçbir zaman için artık yeni Kerbelalar olmasın düşüncesini hepimiz içimizde yaşıyoruz diye düşünüyorum. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ferdi Zeyrek'i ben de Allah'tan rahmetle anıyorum ve yakınlarına başsağlığı diliyorum tekrar. Geçtiğimiz hafta içerisinde bildiğiniz gibi hepimiz kermesimizi yaptık. Bergama'nın düğünü olan kermes, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağanı olup 89.sunu gerçekleştirdik. Allah inşallah 90.sını yapmayı nasip eder. Seneye de 90.sını önemli ve daha coşkulu bir şekilde kutlayalım. Bu esnada kermes dolayısıyla da kendi meclis üyelerimizden ve muhalefet partisi meclis üyelerinden ekonomik katkı da o dahil olmak üzere şartsız bağışlar için, destekler için teşekkür ediyorum ayrıca.
Diğer konulara gelecek olursak güzel ve kazasız belasız bir kermes geçirdik ve halkımız eminim daha mutlu oldu diye düşünüyorum. Halk ekmek konusunda Ali Bey de bazı konulara değindi. Ben de burada herhangi bir kişi evet işten çıkarma olayı gibi bir şey yaşanmadı. Yeni bir düzenleme yapmak aşamasındayız. Sağlıksız ortamlardı ve kullanışlarında da problemler vardı ve çeşitli şikayetler de alıyorduk. Burada bir düzenleme yapmamız şarttı. Onları da daha sonra yine ayrıntılı olarak sizlere bilgi olarak da vereceğiz. Köylerden gelen şikayetlerle ilgili olarak değerli Sebahattin Bey, yani Sebahattin abimiz diyelim, hepsini söyleyeyim. Siz geçen dönemde ilçe başkanlığı yaparken geçen dönem köylere ayrım yaptınız mı? Yani bu köyden biz az oy aldık, buraya hizmet götürmeyelim. Bu köyden çok oy aldık, hizmet götürmeyelim dediniz mi hiç? Eminim demediniz. Biz de demiyoruz, demeyeceğiz. Hiçbir zaman denilmeyecektir. Ondan da kimsenin şüphesi olmasın. Çöpler konusunda geçen mecliste bilgi vermiştim. 2023 yılı ile 2024 yılı arasındaki farklılıkları göstermiştim. Daha az kişiyle 10 ton daha fazla çöp toplandığını, kişi başına düşen çöp toplama oranının 2023 yılında 840 kiloyken 2024 yılında 1030 kilo civarında olduğunu söylemiştim. Daha çok temizleniyor ve daha temiz. Bilmiyorum halkımızın vereceği karar, ancak geçen yıla göre bile bu sene Kermes'in daha temiz olduğunu hepimiz gördük. Bunda Başkan Yardımcımız Emel Hanım'ın önemli etkisinin olduğunu da düşünüyorum. Bir kadın elinin buraya değdiğini de düşünüyorum. Ayrıca teşekkür ediyorum kendisine de. Evet, muhtarlarımızla görüşme veya randevu konusunda bu bana söylenecek herhalde en son cümledir. Yani en ağır cümledir diye düşünüyorum. Eğer yerimizde yoksak hani randevu veremeyebiliriz ama hiçbir muhtarın bugüne kadar benimle gelip de görüşememezlik yapmadı. Hiçbir muhtara da görüşmemezlik yapmadım. O konuda da randevu vermeye de devam ediyoruz, devam edeceğiz. Her biriyle de ayrı ayrı tekrar görüşürüm. Her zaman görüşürüz. O açıdan da problem yok diye düşünüyorum.
Ondan çekecek tripod alsaydık.
Orman yangınları ile ilgili söyleyeceklerim konusunda da ormanlarımız bizim ciğerlerimiz tabii ki.
Tripod alsaydık ya bir tane. Var ya
Mutlaka ormanlarımıza daha çok sahip çıkmaya devam edeceğiz.
var ya normal, normal beyaz tripod
Daha sağlıklı bir çevre açısından ormanlarımız bizim için değerli yaşam Yaşamımıza önemli etkisi olan alanlarımız aynı zamanda. Bu açıdan da ormanlarımıza hep birlikte sahip çıkacağız diyebilirim. Ekonomiyle ilgili birkaç bir şey söylendi. Ekonomiyle ilgili şu anda belediyemizin çalışanlarının tüm maaşları ödendi. Bir problemimiz yok. Şu ana kadar birçok belediyeye göre daha iyi konumda olduğumuzu düşünüyorum ödeme konusunda. İkincisi esnafımıza olan alacak konusunda da evet biraz bir sıkışıklık yaşadık. Bir ekonomik sıkışıklık oldu. Şöyle diyelim. Geçen yıl değerli arkadaşlar aylık 18-20 hatta Ocak ayında 21 kusur 22 milyona yakın İller Bankası'ndan gelirlerimiz oluyordu. Tabii İller Bankası artık o kadar kıstı ki muhtemelen bütçede de sıkıntılar var. Merkezi bütçeden kaynaklı olarak da yani 17'ler 15 milyonlara falan gelen bu sene İller Bankası'ndan gelen aylarımız oldu. Yani geçen yıl bizim toplam maaşlarımız 23 milyon civarındaydı çalışanlarımızın. Biliyorsunuz biz seçime gelmeden 15 gün önce falan Serkan Bey vekaleten belediye başkanlığı yapıyordu. O dönemde toplu iş sözleşmesi yaptı. Siyaseten uygun değildi. Bunu biliyor kendisi de. Eğer sen gidiyorsan, yoksan 15 gün sonra belediye başkanı değilsen yapılmaz. Toplu iş sözleşmesi doğru değildir ve %65 gibi bir zam verdi. Daha fazla olsun paramız, daha fazla verelim. Hep birlikte düşünelim. Ama gelecek olanı da bir bütçe ayarını da düşüp bakmamız gerekiyor. O kadar borç içerisindeki o verildi bir. İkincisi bu yetmedi. Yılbaşında da tefe oranında denildi. %48 de zam da yılbaşında yapıldı. Devlette devamlılık esası vardır düşüncesiyle de biz de devamlılığı sağladık ve bu borçları ödemeye devam ettik. Yapılan sözleşmede yani birçok maddeler, yani baktığımız zaman aslında çok sorunlu maddeler vardı ama hepsini göğüsledik. Yılbaşına kadar bu sözleşmemiz devam ediyor. Yılbaşında 31 Aralık'ta toplu iş sözleşmesi yenilenecek. Ancak geçen yıl 23 milyon civarında olan maaş ödemelerimiz bu sene 33 milyon gibi bir 10 milyon gibi arttı. Ama İller Bankası'ndan gelen gelirimizde böyle bir artış olmadı.
Tabii ki gelirlerimizi değerlendirmek. Bu esnada da hepinizin bildiği gibi önemli bir satış da yapmadık. Satış da yapmama sebebimiz piyasanın çok kötü olduğunu hepimiz biliyoruz. Bergama Belediyesi'nin mallarını daha ucuza ve daha kolay satışa çıkaramayız. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Ve malımıza da sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü onlar geleceğimizin, çocuklarımızın değerleri, aynı zamanda bizden sonrakilerin de kullanacağı alanlar olarak da görmek gerekir. O açıdan da bir sıkışıklık dönemi yaşadık belli bir oranda. Ancak şu anda daha iyiye doğru gidiyoruz. Daha iyi toparlamış durumdayız. Ve Temmuz ayı içinde bir sorun görmüyoruz şu anda maaşlarımızı ödeme konusunda. Türkiye'de 3 ay sonrayı görmek çok zor. Hepimiz biliyoruz. Gidişatın nasıl olacağına dair artık hükümetimizin adımları, toplumsal adımların önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Her şeyden önce güven ortamının artmasına ihtiyacımız var. Ülkede güven ortamı olmazsa yatırım olmaz, ekonomi olmaz. Bu enflasyonla birlikte hepimiz gelirlerimiz de eriyerek gidiyor. Bu konuda hepimiz omuz omuza verip birlikte mücadele etmek durumundayız diye düşünüyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla karşılıyorum. Artık meclisi de kapatıyorum. Teşekkür ederim.